Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni soracak olsanız ben de iyiyim çok şükür. Bugün sizlere Ankara'nın meşhur bir e, böreğini yapacağım arkadaşlar. Yağlı çörek. E, kimisi yazma çöreği diyor, kimisi yağlı çörek diyor. Zaten yaparken de söyleyeceğim. E, bizim niye yağlı çörek ya da yazma çörek diye e, söylediğimizi. Sizler farklı şey söylüyorsanız yorumlarda yazarsınız bana da. Şöyle hemen malzememi geçeyim. Bir buçuk su bardağı suyum var. Şöyle bir bardak süt var. Bir paket, bir paketten bir çay kaşığı az maya bir pakette kullanabilirsiniz. Benim açık mayam vardı, onu kullandım. Bir tatlı kaşığı şeker. Şöyle elimle biraz karıştıracağım. Hemen şöyle altı su bardağı un elemiştim. Onu da ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Bunu güzelce yoğuracağım. Hamurumu şöyle toparladım arkadaşlar, bakın. Zaten bildiğimiz hamur yöntemi. beş buçuk su bardağı un kullandım bu ölçüye. Şimdi mayalanması için bir kaba alacağım. Mayalandıracağım. Çabuk mayalanması için de böyle küçük bir kaba aldım, cam kaba. Böyle streçle çekeceğim. Zaten on beş dakikada hemen mayalanacak. on beş yirmi dakika beklettim. Çok da öyle kabarmayacak arkadaşlar. Çünkü tepsi mayası da aldıracağımız için. Şöyle hamurumu şöyle masama aldım. Şöyle toparlayacağım. üç eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Şimdi bezeler haline getireceğim. üç bezeyi ayırdım arkadaşlar. üç bezeden tam on iki katlı e, yağlı çörek yapacağız. Aslında benim annemgil yazma çöreği derler bu çöreğe. E, iki şekil, üç şekilde de diyen oluyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. E, biz, ben normalde yörük kızıyım arkadaşlar. Annemgil buna yazma çöreği derler. Varsa bilen seyirciler oradan yorumlarda yazarlar bana. Şeyde e, eşim tarafta e, Türkmenler arkadaşlar, onlar da onlar da yağlı çörek derler. Onlar da hani şey yapıyorlar, farklı biliyorlar. Biz farklı biliyoruz. İşte ben kayınvalidemle ilk hani evlendiğim zaman ilk ben diyorum yazma çöreği, o diyor yağlı çörek. Sonra dedik yani baktım, sonra dedim herhalde demek ki bizim yörükler dedim e, yazma çöreği diyorlar. Çünkü bizim orada e, sütümüz, yoğurdumuz çok meşhur olur. Bilen bilir zaten oradan arkadaşlar. Vardır illaki. Ama Mersin yörü değiliz biz. Ankara'nın kendi e, yörüklerindeniz arkadaşlar biz. İşte dediğim gibi bizim orada e, sütümüz, yoğurdumuz çok olduğu için bu bol peynirli yapılır böyle. Bol tereyağlı arası. Tereyağını bol bol sürerler içine.
Şöyle bir yandan da açıyorum. Ben işte kendimce düşündüm yani arasındaki fark nedir? Hani yağlı çörekle yazma çöreğin arasında. Demek ki dedim hani Türkmenler çünkü kayınvalidem arasına bir şey koymuyor. Sadece yağsını sürüyor. Üç kattan yapılıyor. O da çok güzel oluyor. Demek ki bizim peynirimiz hani o zamanlar demek ki çok olduğu için bol lor peynirli, çökelek peynirli, köy peynirleri olur, basma peynirleri bilirsiniz. Biz çok yaparız onları. Onlardan koyuluyor arasına. Demek ki arasındaki fark da o yani. Biri peynirli yapıyor, biri peynirsiz yapıyor. Yağ sür, yani yağ sürünce yağlı çörek gibi demek ki öyle düşünülüyor. Şöyle bakın biraz daha büyüteceğim bunu. Şimdi oklavamı değiştireceğim. İşte dediğim gibi arkadaşlar ben kendimden böyle ara ara bahsediyorum. Dediğim gibi hep zaten vlog şeklinde gidiyorum. E, yorumda da bana katılan ablalarım var. Çok sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Selam söylüyorum hepsine buradan. Her zaman her attığım videoda beni destekliyorlar. Yalnız bırakmıyorlar. Bir tanesi de zaten e, geçen videomda dedim yapmıştım bir e, patatesli çörek. Hemen ablam zaten bilmiş Ankara'nın olduğunu. Ankara çöreğine benziyor sanki birazcık demiş. Sağ olsun izlemiş oradan. Şöyle kenara alayım. Oklavam da büyük olduğu için tahtam küçük. Şöyle bir iki daha boy açacağım arkadaşlar. Büyüklüğü bu kadar olacak arkadaşlar. Şöyle bolca yağlayacağız içine. yüz gram kadar tereyağım var. Yarım çay bardağından biraz da sıvı yağ var. İsterseniz sadece de tereyağı sıvı yağla da yapabilirsiniz. Ben hani size orijinalini göstermek istedim. Şöyle bakın bolca yağlanması gerekiyor bunun içi. Şöyle bakın eşit bir şekilde katlıyorum. Kuşlarım da var arkadaşlar. Onlar da hiç bugün ben video çekince başlıyorlar onlar da bağırmaya. Bunda püf noktası arkadaşlar bakın böyle katladıktan sonra bunu buzdolabına koyacağım ki tekrar açacağım için bu yağlar kenarından patlamasın. O da aklınızda bulunsun. Açarken geri yağlar kenarından patlıyor. Onu istemiyoruz o görüntüyü. Bakın. Bu pişerken kat kat olacak. Şimdi ben bunu tepsiye alıp buzdolabında kaldıracağım. Diğerlerini de öyle hazırlayacağım. Hamurumu şöyle dinlendirdim bir beş on dakika kadar dolapta. Vaktiniz varsa uzun da, çok uzun değil de şöyle on dakika kadar dinlenebilirsiniz. Şimdi merdaneyle şöyle bakın hamurumuzu patlatmadan ileri geri açacağız. Şöyle elimizi de bir yandan toparlayalım ki Ben tepsi boyunda açtım arkadaşlar. Kendi tepsimin boyu bu kadardı. Böyle elinize de bakın çekişle çekişle şu şekilde bastıra bastıra da açabilirsiniz. Çok kolay açılıyor zaten. Hemen ben tepsime yerleştireyim. Tepsi boyunu bakın tepsime yerleştirdim. Şöyle hemen bir kaşar peynirli, rol peyniri arkadaşlar. Çökelek rol peyniri ne varsa evde. Bir miktar da içine koyabilirsiniz. Varsa ıspanak da yapabilirsiniz. Şöyle bolca. Evet, üç tanesini de üst üste koydum arkadaşlar. Bakın. üç bezeden on iki katlı yazma çöreği yaptım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi tepsi mayasını aldıracağım. Bir yaklaşık on beş dakika kadar da tepsi mayası alıp hamur böyle kendine gelmesi gerekiyor. Sonra üzerine yumurta sarısı sürüp fırında pişireceğim. Tepsimde mayalandırdım. Şöyle bakın. Şöyle gözünüzle hizalayıp yumurta sarısına şöyle bir, bir e, çay kaşığı kadar da pekmez koydum. Kokmasın diye. Yumurta sarılarımı da sürdüm. yüz seksen yüz doksan derecede ağır ateşte güzelce yaklaşık otuz dakika kadar pişireceğim. Evet, böreğim pişiyor arkadaşlar. Bakın yazma çöreğim. Bir on beş dakikası daha kaldı. Evet arkadaşlar, bakın görüyorsunuz maşallah nar gibi kızardı. Hemen şöyle sizlere bir dilim ortasından alayım. Şöyle bakın. Şu şekilde tabağıma koyayım arkadaşlar. Bir de orada göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle iç dokusunu da göstereyim. Bakın ne kadar güzel. Çok da güzel kat kat pişti. Tel tel. Çok sıcak zaten, buharı da görüyorsunuz. Yapanlara, deneyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.